Açı bu.
Bu bizim ceza sahası düz çizgimiz. Ön çizgimiz.
Çizgi bu.
Bakın şimdi. Bakın. Bakın.
Devam et hocam. Devam et.
Bakın.
Birazdan belli olacak.
Bakın. Bak hala gelmedim. Hala gelmedim bak. Bak. Ne oldu?
Bir de bunu da iptal et. Al bunu abi. Tamam.
Aldım hocam.
Bu çizgiden çek.
Hemen çekiyorum hocam.
Dur şuraya topla azıcık.
Hemen topluyorum hocam. Böyle iyi midir?
Biraz daha, biraz daha.
Şöyle.
Azıcık daha.
Şöyle.
Tamam. Şimdi gel abi.
Geliyorum hocam.
Gel, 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 gel.
Geldim. Gel.
Heh.
Yine offside.
Gene offside. Ya bunu alacaksın ya bunu alacaksın.
Hocam olması offside olmaması için gereken şu. Bak.
Onları çek. Hayır bir saniye. Topdan gel. Bunu buraya at. El, el, elle oyna.
Şöyle mi?
Hayır. Bak şimdi bunu al topa ver.
Topa verdim.
Tamam. Bunu da al ele ver.
Bunu da ele ver.
He.
Bu offside değil.
Bu nasıl açı?
Bu Türkiye Ziraat Kupası'nın bize çizdiği açı bu.
Hani bu ne? Hangi lig bu? Hangi lig bu? Kardeşim bak birinci çizgimiz bu. İkinci çizgimiz bu.
Hocam şu yamukluğa bakar mısın? İki çizgi arasında şu şu yamukluğa bakar mısın hocam? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bak bir sıkıntı oldu şu anda. Reji ee, hemen çiziyorum tekrar reji, sayın reji. Bak, bak.
He. Onların gösterdiği ne?
Bak.
Hey! Dur. doksan.
Hocam doksan.
Hangi şeydi bu?
Hocam doksan yakaladık ya.
İç yapılar açıldı. Bu ne be kardeşim?
Hocam doksan yakaladık.
Hani bu insanlara dalga geçmeyin ya. Bu ne ya?
doksan ya direkt baksana.
Hani sen ne yapıyorsun?
Bu Türkiye Futbol Federasyonu'nun en büyük ayıbıdır.
Dur dur hocam hocam. Dur. Tamam kapı çek kapa kapa kapa. Kapa.